Tamam vur be. Hadi şundan çık. Hadi be. Hadi. Hadi dans et hadi. Aferin. Kaldır elini aferin ha bravo. Hadi Kerem hadi Kerem hadi. Aferin sana bravo. Kaldır elini aferin. Gol çekle. Gol çekle. Gol çekle aferin. Bir, iki, bir, bir, iki, bir, iki. Gel buradan. Çek buradan. Bir, iki vur. Tek. Boşalt. Bir, iki. Tek kroşe. Bir, iki, üç, dört, direkt kroşe. Hop, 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 diz, hop, diz. Hop, yakala. Bir şey var mı? Aç. Karşıya bak. İki. Hadi oğlum. Üç. Dört. Gazeteler bir şampiyonu konuşuyor. İki. Üç. Dört. Beş. Dinle. Nefes al. Bırak onu. Çalışır. Kroşeleri kullan. Devam. Abi çekiyorsun. Çek devam. Başlarsan. Avrupa Kupası'nda bir tane şampiyon çıkarttık Allah'a şükürler olsun. yirmi üç yirmi yedi Kasım tarihleri arasında Antalya'da düzenlenen Muay Thai Avrupa Kupası'nda otuz altı kilogramda toplamda üç maç yaparak üçünü de kazanarak Avrupa Kupası'nda şampiyon olmuştu sporcumuz. De inşallah Ocak ayında da bir maçımız var. O maçı da geçtikten sonra An- Ankara'da Avrupa Şampiyonası, bu sefer kupası değil Avrupa Şampiyonası ve Türk milli takımını Türkiye'yi temsil edecek inşallah. Hakkımızda hayırlısı. Sporcu kardeşimizi şimdi te- tebrik ediyoruz. Sivas'ımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Küçüklüğümden beri aklımda vardı. Büyüyünce de başladım, üstünde koştum. Spor hocamızın sayesinde bir başarı elde edebildik. Antalya'da üç maç yaptım. Ee, Filistin'le yaptım. Yabancı ülkeler, İran'la yaptım, Filistin'le yaptım. Bir de Türk'le yaptım. Maçlarımı başarıyla aldım. Ya bir dünya şampiyonu olmak, e, e, hocamız gibi ben de bir antrenör olmak isterim. Spor yani peşinde koşmayan olmuyor. Yapman lazım. E, yenilmek de var, yenilmek de var. Benim babam cezaevinde, benim bu maçımda şampiyonluk elde ettiğimi babama armağan ediyorum.
Sporcumuz Devran Yanardağ yirmi üç Kasım'da yapılan geçen aylarda Avrupa Kupası'nda, Antalya'da düzenlenen Avrupa Muay Thai Avrupa Kupası'nda şampiyon oldu kendisi. Çalıştırdık, emek verdik. Gençler de azimli bir şekilde çalıştılar, sağ olsunlar. Ellerine sağlık, gittiler. Yabancı sporcular da dahil üç maç yaparak şampiyonluğu getirdiler bizlere.
Çalışkan, başarılı, azimli, istekli bir şekilde antrenmanlara geliyor. İnşallah bu azmi isteği devam eder. Devam ederse zaten e, yolu bahtı açık olur inşallah.
Çek beş tane, iki. Sağ. Ha. Yavaş yavaş çevir, çevir. Hop, diz.
Hop sağ sağ sağ.
Çevir, çevir, çek, hop, hop.
Sol direkt. Sağ
Evet. Çevir, hop, çevir.
Sol sağ direkt.
Hop, hop.
Tamam, tamam mı? Ama bandaj aracı.
Elini
Sol sağ sol. Gel gel. Sağ sol sağ direkt. Sol direkt midi, direkt vur. Hop sol. Hop sağ köşe.
Peki yenildiğiniz oldu mu?
Oldu tabii.